Selam arkadaşlar. Temu siparişlerim geldi. Gelmez dediler. Unut onu dediler. Gelmeyecek dediler. Hatta benimle inatlaştılar. Evet, şu anda biraz abartmış olabilirim. Ama benimle inatlaşmaları kısmı doğruydu. Dediler ki e, Temu'dan sipariş muhabbeti döndü. Ben dedim sipariş verdim. Dediler ki gelmeyecek. Dedim ki yolda hani. Dediler ki geldi mi? Hayır. İyi o zaman gelmeyecek. Yani her şeye bir muhalefet sistemimiz var. Özellikle benim çevremdeki insanlarda gerçekten anlayabilmiş değilim. Biri de tırnağıma laf etmişti. Protez kullanıyordum. Ama kendi tırnağımın üstüne jel yapıyorduk. Ama kendi tırnağım, tamam mı? Alttaki tırnak benim tırnağım. Biliyorum yani, görüyorum falan. İnatlaştı. Sonra e, nail art işte yaparken tırnaklar çıkıyor ya. O zaman bir video çekmiştim. Kendi tırnağım diye. Hatta çok güzel bir story'ydi o. Hiç unutmuyorum o story'yi. Çok da güzel bir hareketi yapmıştım. Anlayan anlamıştı. Temu'da da aynısı oldu. Benimle inatlaştılar. Yine bu da kapak olsun. Normalde böyle aldıklarını video çekmeyi seven bir insan değilim. Herkesin aldığı kendinedir. Ama böyle o kadar bunu böyle şey yaptılar ki çekme ihtiyacı duydum. Hani bak geldi diye aslında aldıklarımdan ziyade. Ve şöyle bir olay oldu. O gün yaklaşık sanırım bir dört saat falan oturmuşuzdur orada. Totalde ağzımı üç dakika falan açmışımdır. O da oturuyorum, ediyorum falan. Hani bir Temu muhabbetini açma, onu da açma pişman ettiler. Sonra diyorlar ki Burcu niye konuşmuyor? Abi Burcu niye konuşuyor ya da Burcu niye gelip gitmiyor? Burcu sizinle niye muhatap olsun? Soruyorum. Herkes her şeyi biliyor ya. Kimsenin bir bok bildiği de yok. Cahil zihniyeti. Kuyunun bir, biri, delinin biri bir yere atıyor bir şeyi. Hepsi peşinden aa öyleymiş diye gidiyor. Kimse sorup soruşturmuyor. Araştırmıyor çünkü. Sonra bana da taş atıyorlar hep. Ben sevilmek zorunda değilim. Ben sevmeyin beni. Zaten sevmiyorsunuz. Kimse kimseyi sevmek zorunda da değil ama saygı göstermek zorunda. Ben de saygı görmediğim yere girmiyorum. Olay bu kadar basit aslında. Şimdi aldak, aldaklarıma gelecek olursak konuşamıyorum. Ne aldığımı artık ben de unuttum ama yaklaşık bir dokuz yüz liralık bir alışveriş yaptım. altı yüz liraya yakın bir vergi ödemiştim, gümrük bedeli. Şimdi onlara bakıyoruz. Totalde bin beş yüz liraya falan gelmişti bu. Glasses. Ee, çok konuştum. Artık dilim damağım kurudu. Oh my god. Ay çok merak ediyorum yakışacak mı? Saçlarım nasıl olmuş bu arada? Allah bir deli cesareti geldi bana. Bana arada böyle geliyor. Keselim gitsin dedim ve kestirdim.
Dur lan. Yakıştı mı? Aa, değişik oldu. Ben bunu arada böyle takarım. İmaj gözlüğü gibi. Çok hafif bir şey ha. Ve mavi U V'si var. Mavi filtre bilmem nesi. Evet, ben bundan alırım da. Sevdim seni. Bu çok uygundu ya. Ben şok geçirdim. Ya gerçi aldığım her şey çok uygun. Ama bu daha uygundu. Ya buna ekstra ekstra ben şok tabii. Ve bu gözlük olayı hoşuma gitti. Ben bundan birkaç tane daha alırım. Dedim ki bu alışverişim gelsin sonra ben yine alışveriş yapacağım dedim. İlk önce bir geldiğini göreyim nasıl geliyor dedim. Şu anda tescilliyorum. Bir daha buradan alışveriş yapılabilir mi? Evet. dokuz yüz liralık alışveriş. <laughs> Ya saçım vardı o zaman kafamda. Bigudi yapabilirdim ama şu anda bu saçın neresini bigudi yaparım bilmiyorum. Dahası siyah renk güzel diye almıştım. Bigudiler de büyük. Bir deneme yaparım. Bu saça olur mu bilmiyorum ama olursa fena olmaz. Bigudileri de güzel ama. Yani başarılı, tavsiye ederim. Açmayacağım şimdi bigudiyi. Ha, bu çok güzel. Bu. Ben şimdi böyle videolar çekiyorum ya. E, L E D ışık almıştım. İşte bunu telefona takıyorsunuz. Şuradan şöyle bir mandalı var. L E D'li işte e, video oluyor. Bak böyle. Çok güzel bu. Ben çok sevdim. Artık telefon videolarım daha ışıklı, daha güzel çıkacak. Şu anda da zaten L E D'li çekiyorum. L E D'li videolar daha güzel oluyor çünkü. Pırıl pırıl parlıyor. Şimdi bunu da geçtik. Evet, pasaport. Pasaport defteri bu. Ya da çant ne diye geçiyor bilmiyorum. Ee, bunu bir influencer'da görmüştüm. Dedim ben de almalıyım. Bakar mısınız minnoşluğuna? Burcu'nun B'si. Bence çok ponçik. Artık bunun da bir şeyi var. Pasaportum. Victoria's Secret'te görüyordum hep. Türkiye'deki pahalıydı. Amerika'daki de o anda benim cebime göre pahalı geldi. O yüzden bir türlü Victoria'da görmüştüm. Tek alamadım. Ama başarılı. Sevdim bunu. Dokusu güzel. Ay, köpüş şeklinde anahtarlık. Bu da güzel. Ee, hep anahtarları kaybediyorum. Ama şu anda seni açamıyorum. Anahtarları kaybettiğim için anahtarlık almak istedim ve hayvanları çok severim biliyorsunuz. Kedi ve köpekleri. Çok ponçik bir şey bu. Ve ağır da değil ha. Ben bu ağırdır sanıyordum. Bayağı hafif bir şey bu. Sevdim bunu.
Biraz hastayım bu arada, kusuruma bakmayın. O yüzden böyle kulağım falan bir tuhaf. Ay bu çok acayip. Çok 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 acayip bu. Çok acayip bir şey. Bunu çılgınlık yaptım. Yani ne bok olduğunu <laughs> derler ya. Hani neyime güvenip aldığımı da bilmiyorum. Niye böyle bir şey aldığımı inanın bilmiyorum. Ama almam lazım dedim. Niye bilmiyorum. Almam lazım dedim. Aldım. <laughs> Ay çok heyecanlı. Olmadı lan. Şimdi ben anlamadım. Bu nasıl duracak? Böyleymiş. Yok ya, benim kendi saçım daha güzel. Niye böyle bir çılgınlık yaptım ki? Neyse, ben bununla yine uğraşırım. Kafama yatar mı bilmiyorum diyorum ya. Niye böyle bir çılgınlık yaptım bilmiyorum. Ama yaptım. Neyse, bunu toparlarım ben yine. Aldım öyle yani, gördüm denemem lazım dedim. Aldım. Her şeyde iyi ki almışız diyemeyi biliyoruz tabii hayatta. Bu neyin kablosu inanın onu da bilmiyorum. Evet. Ha şu Beauty set. Ya bu acayip uygundu. kırk parça, tamam mı? Fırçalar, havlular. Yok yok. Gerçekten. Ya çok minnoş. Fırçalara bakar mısınız? Burada almaya kalksam Sephora'da anasının gözüdür fiyatı. Ondan eminim de. Yani üç yüz liraya falan geldi bana bu. Çok ucuz. Beauty Blender'lar. Şunlar. Dokusuna bakmam lazım. Dokusuna bakmam lazım. Dokusuna bakmam lazım. Ha. Ya böyle çok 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 kaliteli bir şey beklemeyin. Ama güzel. İş görür. Ama böyle çok böyle marka şey kaliteli bir şey değil. Yani fiyata göre iyi ama. Onu söyleyebilirim. Sonra e, Havlusu vardı. Ay şu herkes takıyor. Ben var ya bir lavaboya gidiyorum. Yüzümü yıkıyorum. Her yer su. Biraz da ondan denemek istedim bunları. Şunlar kol havlusu mu, bilek havlusu mu ne diyorlar şunlara? Bakalım. Pembiş pembiş. Ay kulağım çok kötü. Aa, dokusu falan çok güzel. Su kaymazsa, su gitmezse hala iyi yani. Suyu tutabilirse. Benim bileğim ince çünkü benden her türlü akar gibi. Bilemiyorum, deneyeceğim. Evet, deneyeceğim. Şu da şeyi. Şu anda takamadım, uğraşmak istemiyorum. Saçımı da fazla bozmak istemiyorum. Düzelteceğim diye akla karayı seçtim çünkü. Kısa olunca bunu bir şey yapması da zor oluyor. Neyse. Evet, bu da gitti. Neyse, onu da hallederiz. Tamam. Bir şey kalmadı. Bitti. Bu kadardı. dokuz yüz liraya çok iyi şeyler almışım. Bu arada yirmi sekizinde siparişi vermişim ben. Bugün ayın dokuzu sanırım. iki haftada falan geldi kargo. Gümrükte bir iki üç gün durdu sanırım, uğraştım. Onun haricinde ya ben uğraşmadım gerçi, sonuçta bekledi. Sonuç olarak böyle gayet iyi, tavsiye ederim. Fiyat performans olarak düşünülürse bu fiyata bu ürünler gayet başarılı. Sizlere de tavsiye ederim. Kendinize çok cici bakın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için, başınızı şişirdiğim için çok teşekkür ederim. <laughs> Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.